Hakkında yapılan öldü haberlerine kızan eski Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Deniz Baykal'ın Ankara'daki evinde kızı Aslı Baykal ile birlikte olduğu öğrenildi. Eski Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sağlık Başkanı Deniz Baykal bir süredir sağlık sorunlarıyla karşı karşıya. Tedavisine devam edilen 83 yaşındaki tecrübeli siyasetçinin öldüğü iddia edildi. Sosyal medyada yayılan bu yalanlar bazı haberlere de konu oldu. Ankara'da kızıyla beraber. Ortaya atılan iddialara Deniz Baykal ve yakın çevresinden yalanlama geldi. Ankara'daki evinde kızı Aslı Baykal ile birlikte olduğunu ifade eden Deniz Baykal, sağlığının yerinde olduğunu söyledi. Baykal'ın hakkında yapılan yalan haberlere kızdığı öğrenildi. Baykal ailesinin ardından eski CHP Genel Başkan Yardımcısı Yılmaz Ateş de açıklama yaptı. Yılmaz Ateş, Ankara'daki evinde sağlığında bir değişim ve olumsuzluk yok. Haftanın 5 günü Bilkent'teki fizik tedavisine gidiyor. Biraz önce kendisiyle görüştüm. Sesi gayet iyi geliyordu. Sağlığına ilişkin iddialar doğru değil şeklinde konuştu. Deniz Baykal, 20 Temmuz 1938, Antalya Türk avukat, siyasetçi ve Cumhuriyet Halk Partisi eski genel başkanı. Babası Hüseyin Hilmi Bey, annesi ise Feride Hanım'dır. 1952 yılında Antalya Atatürk Ortaokulu'ndan, 1955 yılında Antalya Lisesi'nden mezun oldu. 1959 yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesine 1960 yılında asistan olarak girdi. 1963'te doktora çalışmalarını tamamladıktan sonra 2 yıl Rockefeller Foundation bursu ile ABD'de kaldı ve Columbia Üniversitesi ile Berkeley Üniversitesi'nde çalışmalarını sürdürdü. Siyasetle 1960'lı yıllara doğru öğrenci hareketlerinde katılmakta başlayan Baykal, CHP'nin 1965 genel seçimlerindeki yenilgisini analiz ettiği ve daha sonra doçentlik tezine dayanak olacak olan raporla CHP yönetiminin dikkatini çekti. Doçent olduğu yıl 1968'de CHP'ye girerek siyasal yaşama atıldı. 14 Ekim 1973'te yapılan genel seçimlerde 185 milletvekili kazanarak birinci olan Cumhuriyet Halk Partisi'nden Antalya milletvekili seçildi. Seçimlerden sonra 1974'te Bülent Ecevit Başbakanlığında kurulan CHP-MSP koalisyon hükümetinden Maliye Bakanı oldu. 1978'de kurulan 3. Ecevit hükümetinde ise Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı yaptı. Deniz Baykal bu dönemde CHP Parti Meclisi ve Merkez Yürütme Kurulu Genel Sekreter Yardımcılığı görevlerinde bulundu. 1979 Ekim ara seçimlerinden sonra toplanan olağanüstü CHP kurultayında parti yönetimini ağır bir şekilde eleştirdi. 12 Eylül 1980 askeri müdahalesinden sonra bir süre Ankara'da Ordu Dil Okulu'nda gözetim altında tutuldu. 1982 Anayasası'nın 5 yıl süreli siyasi yasağı getirdiği politikacılar arasında yer aldı. 1983 yılında siyasal partilerin kurulmasına izin verilmesinden sonra yasaklı olmalarına rağmen faaliyetlerini sürdürdüğü gerekçesiyle bir grup önde gelen CHP'li ve AP'li politikacılarla birlikte.
Bir grup önde gelen CHP'li ve AP'li politikacı ile birlikte Çanakkale Zincirbozan askeri tesislerinde ikinci kez gözetim altına alındı. Deniz Baykal 2011 ve Haziran 2015 genel seçimlerinde CHP'den Antalya Milletvekili seçildi. 2015 genel seçimlerinden sonra meclisin en yaşlı üyesi sıfatıyla 23 Haziran 2015 Salı günü 25. dönemin ilk oturumunu açtı ve yeni TBMM Başkanı İsmet Yılmaz seçilene kadar meclis başkanlığına vekalet etti. 24 Haziran 2015 tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi tarafından 30 Haziran 2015'te yapılan TBMM başkanlık seçimleri için TBMM başkan adayı olarak gösterildi. Seçimde 1. turda 125, 2. turda 128, 3. turda 129 ve 4. turda 182 olarak seçimi kaybetti. Son turdaki rakibi İsmet Yılmaz 258 oy ile birinci olup 26. TBMM Başkanı oldu. 1 Kasım 2015 tarihinde yapılan erken seçimlerde CHP'den Antalya Milletvekili seçildi. Yine bu seçimlerden sonra meclisin en yaşlı üyesi sıfatıyla yeni başkan seçilene kadar oturumları yönetti. Deniz Baykal 2018 CHP 27. dönem Antalya Milletvekili adayıdır.